Evet sevgili dostlar, yeni bir oyun videosu ile daha karşınızdayım. Gene ücretsiz bir oyun tanıtacağım bugün sizlere. Source motoru ile yapılmış çok da güzel bir oyun. Gene bir zombi teması, gene bir zombi öldürmece ve oyunumuzun ismi Zombie Panic Source. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt oyunu göstermek adına bir tane server'a bağlanıp oynamaya tıklayalım. Bakalım nasıl yapmışlar Zombie Panic Source oyununu. Warm up olduğu için sıkıntı yok. Evet, şimdi Human'a girelim abi. Ben Human'a gireceğim. Şimdi oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Warm up bitti. Isınma turu vardı. Isınma turu bitti. Şu an oyuna başlıyoruz.
This pistol ain't gonna cut it.
Sesli konuşma dediğim gibi var oyunun içinde.
Maybe there's weapons around here.
Tava var. Around here diyor. Evet, bir şey aldım mesela. Ben çekiç aldım. E'den etrafı açıyoruz. Etraftan loot topluyoruz. Evet, flashlight'ımız da var. Burada herhangi bir loot yok. İnelim aşağı bakalım. Ha, bu arada tahtayla etrafı kapatabiliyoruz galiba. Bak herifler kapatıyor. Dediğim gibi bu eski tarz oyunların kemik kitlesi oluyor ya. Şimdi adamlar uzun zamandır oynuyor bu oyunu. Biz daha yeni oynuyoruz. Herif bak kapatmış bile buraları. Neyle kapattığını da bilmiyorum. Ha, tahta buymuş lan. Nerede tahta eksik? Şuraya tahta geliyor da buraya gereksiz ya. Oraya tahta gereksiz, bir şey kırdılar bu arada. Şuraya atabiliriz. Girmemeleri için. Diyecektim de adamlar girer ya. Şimdi ne var burada? Şura, şuraya mı atacağız? Nereye atalım? Aa, burayı kırıyorlar. Bu dursun ya. Buna gerek yok şu an. <laughs> Zevkli bence. Gerçek insanlarla oynuyorsunuz bir de. Ya oğlum niye dışarı çıkıyorsunuz?
Hey. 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 Nereden sesli konuşuyoruz ya? Hey. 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 Ha. Mouse'un orta tuşuymuş. Rush yapıyoruz şu an var ya adamlara. Tab tuşundan da görebiliriz şu an. Zombileri öldürmeye çıktık şu an hepimiz. Zombie Panic Source. Gerçi çıkılabiliyormuş bu arada. Şey var herhalde. Bak. First aid kit falan var ya. Oğlum şunu at ya. Tava, tava ne ya? Aid kit'i ver. Veremiyorum. Ee, find way to alert that way is uh, maybe there is something in the basement diyor. Yani şu an basement'a gitmemiz lazım. Görev o. Buraya atamıyoruz galiba tahta. <laughs> Bir şey değil mi ama zevkli oyun ya. Tahta atamıyoruz mu buraya ya? Aslında atmamız lazım. Niye atılmıyor onu da anlamadım. Üste çıkacağız herhalde geri. Güzel. Hmm. Niye alamıyorum? Onu alamadım niyeyse. Stay clear of the beast diyor mesela. Şuraya atabiliyoruz mu? Ha bak buraya atıyoruz. Şuraya bir tane atayım da gelemesinler. Tünele girelim. Come on. Come on. <laughs> Sesli konuşma da var ya, efsane güzel ya. Seviyorum ben böyle <laughs> eski oyunları. Burada çekiç var. Uf, balyoz var lan. Onu almam lazım benim bu arada. Üf. Uuu, kafası koptu. Kafası koptu. yirmi iki canı var adamın bu arada. Unlock diyor. Aç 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 aç. Şimdi jeneratörü aktif edeceğiz. Etrafta loot var mı? Yok galiba. Şimdi nereye gideceğiz peki? Power is back, contact the military. Askeriye ile iletişime geç diyor. Geçelim.
Güzel, öldü. Burada bridge yazıyor ya. Buradan gideceğiz herhalde.
Copy, survivors. This is Delta two two five responding to your stress call.
Evet.
Route to your location bearing west on Highway twenty-four for extraction.
Mermi aldım.
Uh, but we need a signal of some kind to confirm your exact location. You have approximately two minutes to signal.
Bu ara bunu atacağım.
We will leave you.
Çünkü revolver var yerde. Onu alacağım. <laughs> on bir tane bundan var. otuz tane bunun kurşunu var. Güzel. Tekliyle gidebilirim. İyi, tahtayı da aldım. Kırıyorlar bu arada tahtaları. Defend the bottom diyor. Hmm. Şuraya şey yapmamız lazım. Güzel. <laughs> Tam zamanda kapattım var ya. Gelsinler bakayım. Başka nerede var bilmiyorum yerde. Buradan gelemezler ama onu biliyorum. Defend the bottom. Burayı korumamız lazım. Oğlum orayı açık bırakmış herifler ya. Niye kapatmıyoruz kardeşim orayı? İyi, orayı da kapatmış. Güzel. Burada başka neresi var ki? Ne yapıyor lan o? Aha. Bu ne? Bak oralara yaklaştırıyorlar. O iktirme şeyini ben bilmiyorum mesela nereden yapılıyor. Büyük ihtimal yakın mesafe dövüş tuşu var. H'ymiş pardon. H tamam. Allah'ım ya, yaptığımız işe bak. Half-Life'ın Source motoru işte abi. Öf. Helal be. Maşallah H'ye basınca oluyormuş bu iş. Şuna ne? Çatı var. Şunu da şey yapsak ya. Buraya. Güzel. Bunu da buraya yaslayalım. Çok iyi bence. Burası ne abi? Burada niye açıklık var mesela? Bu da iyi aslında ya. Buradan anca çatıdan gelirler diye düşünüyorum. Mesela şuraya da şöyle bir şey yapabiliriz sanki. Bunun altına yapmam lazım.
Şuraya bir tane daha koyarım ya. Aha. Gidiyoruz, hadi bakalım. Öldürdük, bizim adam da öldü yalnız. Güzel. Nasıl biniyoruz oğlum buna? Lan niye binmiyor? Aa, binemedim lan. Niye binemedim? Zombiye dönüştük son anda ya. Şaka gibi ya. Niye binemedim ben? İlginç bir şekilde binemedim. Kim kaldı ki geride? Bir kişi kalmış ee, Survivor olan. Benim üç killim var. Aha, burada mı o? Nerede bu? iki yüz canım var. İyi, zombiyi de göster. Aa, geliyor bak. Ben arabaya binemediğim için öldüm zaten. Ben varım diye çık ben de çıkamadım. Bu da çıkamadı. Bak mesela adam da çıkamadı. <laughs> Evet, e, round restart diyor. Arkadaşlar biz round restart'a kalmayacağız tabii ki. E, quit game desem komple mi çıkar acaba ya? Neyse, burada şeyde duralım. Ha, disconnect varmış, güzel. Arkadaşlar Zombie Panic Source oyunu böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.